Evet arkadaşlar, benim Mardin e, gezisinden sizlere elveda demek için son kaydımızı açtık.
Evet.
Gene klasik sürtüşmelere devam. Akıl var mantık yoklar devam ama total olarak beğendiğim bir turdu.
Evet.
Ama maddi olarak yorulduğum bir turdu. Çünkü kafamdaki lan uyuşmadım.
Ben de diyorum ki Sefa nasıl diyorum Mardin'e gitmeyi kabul etti. Böyle çok da istekli.
<laughs>
Meğerse iki bin nasıl Mardin'e halledebileceğini düşünüyormuş.
Baba iki kağıda çıkarız diye düşündüm ama buranın ölüsü on K'ymış.
Ben de diyorum Allah Allah. Bir de sabah bir bir nakitleri saçıyor diyorum. Allah'ım diyorum bu hiç gelecek saat gelecek şeyleri düşünmüyor mu?
<laughs> Hay lan.
Tamam böyle yani. Böyle oldum. Baktım zaten eski Mardin'i bitirmeden nakit bitti.
İki yeter diye düşündüm. Hiç sorma la.
Yani.
Ama total olarak beğendim, güzeldi.
Komik bir anıydı bence bu.
Güzeldi. Alışverişimizi yaptık, bir sürü bir şeyler aldık. Ben memnun kaldım. Mardin güzel, gelinebilecek bir yer.
Evet.
İnşallah arabamızla geliriz, nasip olursa.
İnşallah.
Yani güzeldi. Son demem o ki yorucuydu ama tatlı, zevkli bir turdu. Tur rehberimiz de olumluydu. O diğer şey sonuçlanmamış bu arada, onu sordum. Oradan bir tur ayarlayacağız muhtemelen. Çünkü en iyi yorumu bizim yaptığımızı düşünüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> İnce anladım. O niye güldüğünü anladım ben. Onu demeyeyim şimdi.
Evet.
Bu kemençe.
His ablamı. His ablam kemençe gibi değil mi? Ya Kürtçe konuşuyor ama sanki Kürtçe
Güzel abi.
Ve am derketine ji wara. Ve pora serem spî bû gelî dost û hevala.
Değil mi?
Evet ya çıplak ata atarcan.
Çekebildin mi?
Çektim. Ha he.
Gördün mü aşkım kemençe gibi ya Kürtçe konuşuyor ama sanki bizim ağzı konuşuyor gibi. Haklı değil miyim?
He. Tara tara tara. Evet Tonton, son şeylerini söylemek istersin.
Güzel, iyi, hoş. Daha iyi olmasını temenni ederim.
İnşallah akıl ve akılın yerinde ama mantığında bu sefer akıllan, akılınla birleşir.
Sefacığım da çok düşünceli bir insandır. İnşallah düşünceliliği, kibarlığı ve zarifliğiyle birleşir. <laughs> Zarif, zarif de bir insandır.
Ben her türlü elimden geleni yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Bizi bilen bilir.
Bizi bilen bilir. Deriniz yani.
Neyse arkadaşlar, güzeldi. Hepinize elveda diliyoruz. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımız yok.
Merhaba bana Naime EROL'a kurduk.